Türk Eğitim Sen Balıkesir Bir Nolu Şube Başkanı Yılmaz Kuran, Milli Eğitim Bakanlığı'nın 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı törenlerinin Ankara dışındaki illerde stadyum yerine okullarda yapılmasına ilişkin genelgesini değerlendirdi.
Bu genelgenin Milli Eğitim Bakanlığı'nın milli olan her şeye karşı savaş açtığı göstergesi olduğunu açıkça söylemek istiyorum. Bazı gayrimilli unsurlar milli değerlerimize, milli bayramlarımıza savaş açmıştır. Bu son derece vahim bir durumdur. Genelgenin gerekçesi törenlerin soğuk havalara denk gelmesidir. 19 Mayıs tarihinde Türkiye'de soğuk hava mı olur? Türkiye'nin ikliminden haberdar olmayan bir müsteşarın bu bakanlığın başında olması vatandaşlarımızın takdirine bırakıyorum. 19 Mayıs törenlerini kutlamamak ne demek? Şayet bu Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer'in bilgisi dahilinde oluşturulmuş bir talimatsa böyle bir insanın Milli Eğitim Bakanlığı gibi milli özelliği olan bir bakanlığın başında uzun süre oturması artık mümkün değildir. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan derhal istifa etmelidir. Atatürk'ün Samsun'a çıkması çok önemli bir tarihtir. Bu tarihi kimseye sulandırtamayız, sulandırılmasına da izin veremeyiz. Okullarda yapılacak törenlerle bu bayram, bayram olma özelliğini kaybedecek ve normal bir hafta kutlaması haline gelecektir.